Evet arkadaşlar, bugün Tuna'ya abur cubur götüreceğiz. Hadi götürelim abur cuburlarımız burada. Hadi hemen götürelim abur cuburlarımızı. Hadi. Tuna neredesin? Bak sana abur cubur getirdik. Bak hadi ye yavaştan. Hadi oğlum. Ben şimdi alacağım sen fark etmeden. Sen buraya bak. Bu tarafa bak. Ben alıyorum. Tuna hepsini ne zaman bitirdin? Ne zaman bitirdin? Peki anne abla. Yok bunları çıkarma. Bunları çıkarma. Al bunu ağzına at. Al bakalım bunu oğlum. Daha ağzına at tamam, bunları açma. Sen ne zaman bitirdin Tuna? İki tanesini yemişsin. Nasıl? De ki abur cuburun az kalmış. Sen o tarafa bak. Haha bunu da alacağım. Haha. Tuna sen ne zaman yedin bir paketi? Karnın ağrımadı mı? Bunlar şekerli. Bunlar şekerli aldım. Hadi de kim alıyor bu abur cuburlarımızı? Tuna. Aa bitirmiş, bitireceksin herhalde.
Bitirdim.
Aa Tuna bitirmiş. Tepsiyi götüreyim ben mutfağa. De ki anne birileri abur cubur alıyor da. Anne abur cuburlarımız bitti de. Hadi.
Abur bitti.
Hadi onları bulalım o zaman. Aha buldum. Onu Süper Konti onu Mera Hasan almış. Hemen onu gününü gösterelim. Hadi gel. Koyma, koyma. Hadi gel şimdi biz onu böcekleyeceğiz değil mi? Burada bizim korkutan arabamız var. Bakın arkadaşlar. Bu her zaman korkutuyor. Hadi Tuna şimdi ona götür. At yere korksun ve abur cuburlarımız kalsın. Hadi. Şimdi bana at. Bana at Tuna. Ay! Ay o ne? Aa! Aa! Anam! Kaçın bu evde. Bu evden kaç. Kaç hemen.
Kapıyı niye açtınız oğlum? Doruş.
Hadi git. Dur. Hadi git şimdi. Sessiz ol anne. Hadi gitti. Kilitleyelim kapımızı da gelmesin.
Hadi Tuna şimdi bunları buralara koyalım.
Ben açıyorum.
Gitti sonunda. Ah. Gitti değil mi?
Hayır.
Bir bakayım gitmiş mi? Belki vardır hala. Yok burada. Burada da yok. Burada da yok. Bakalım başka. Burada da bir şey yok. Burada da yok. Bir de buraya bakalım. Burada da yok. Buraya bir de bakalım. Burada da yok. O zaman gitmiş. Bir de buralara. Buralarda da yok. Buralara bir de bakayım. Buralarda da yok. Geldim. Buralarda da yok. Gitmiş. Gitmiş sonunda. Hadi abur cuburlarımızı yiyebiliriz. Kuzey, Tuna, neredesin?
Buradayım.
Bak sana oyuncak aldım. De ki oyuncağım nereye gitti de? Aldım. Oyuncağım nereye gitti de?
Oyuncağım nereye gitti?
Bilmiyorum. Dur bir arayalım, oyuncağım nerede? Nerede oyuncak acaba? Bir ses duydum. Aha, Tuna sen mi koydun buraya? Hayır da.
Hayır.
Aa, orada maskeliler. Maskeliler mi var? Hay. Gönder şimdi. Tamam bekle. Hadi maskeliler var. Hadi git de. Bana git de. Git balkondan gel. Aa, ne yapıyorsun? Ay. Bum. Evet arkadaşlar. Gitti maskeli. Al bakalım oyuncağını.
Gitti.
Aa, tekeri yok. Tekerini bul. Hadi tekerlerini de bununla yap.